İşçilerin iş kazalarına uğramalarını önlemek amacıyla güvenli çalışma ortamını oluşturmak için alınması gereken önlemler dizisine ne denir? A. İş Kanunu, B. İş Güvenliği, C. Emniyet Şeridi, D. Prim. Doğru cevap B seçeneğidir. İş güvenliği. Aşağıdakilerden hangisi iş güvenliği açısından koruyucu bir ekipman değildir? A. Takım çantası, B. Baret, C. Çizme, eldiven, D. İş gözlüğü. Doğru cevap A seçeneğidir. Takım çantası. İş makinelerinde aşağıdakilerden hangisinin bulunması zorunludur? A. Radyo, B. Görüntü cihazı, C. Yangın söndürme cihazı, D. Hoparlör. Doğru cevap C seçeneğidir. Yangın söndürme cihazı. İş makinesiyle çalışma yaparken kazasının meydana gelmemesi için aşağıdaki tedbirlerden hangisinin alınması doğrudur? A. Çalışma alanı açık tutulur. B. Çalışma alanın etrafına uyarı işaretleri konulur. C. Birden fazla araç aynı yerde çalıştırılır. D. Operatör istediği gibi çalışır. Doğru cevap B seçeneğidir. Çalışma alanın etrafına uyarı işaretleri konulur. İş makinesi operatörü makine ile çalışma yaparken nasıl giyinmelidir? A. Rahat edeceği kıyafetler giymelidir. B. Normal bir tulum giymelidir. C. Ceket ve pantolon giymelidir. D. Baret, çelik burunlu ayakkabı, iş elbisesi, gözlük ve benzeri iş kıyafetleri giymelidir. Doğru cevap D seçeneğidir. Baret, çelik burunlu ayakkabı, iş elbisesi, gözlük ve benzeri iş kıyafetleri giymelidir. İş makinelerinde aşağıdaki güvenlik tedbirlerinden hangileri olmalıdır? A. Tepe lambası ve aydınlatma sistemi olmalı. B. Geri harekette sesli uyarı ikaz sistemi olmalı. C. Acil durumlar için yangın söndürücü cihazı olmalı. D. Hepsi doğru. Doğru cevap D seçeneğidir. Hepsi doğru. Kapalı mekanlarda egzoz gazlarından doğacak zararların önüne geçmek için hangi tip makineler tercih edilmelidir? A. Dizel makineler, B. Benzinli makineler, C. Elektrikli makineler, D. L P G'li makineler. Doğru cevap C seçeneğidir. Elektrikli makineler.
İş makinesi kullanıcılarının en çok dikkat etmesi gereken husus nedir? A. İş güvenliği ve emniyet tedbirlerine uymak. B. Ekonomik düşünmek. C. Yükü uzun zaman havada tutarak çok para kazanmak. D. Makineyi çok hızlı kullanmak. Doğru cevap A seçeneğidir. İş güvenliği ve emniyet tedbirlerine uymak. İş makinesi ile makinenin çalışma kitapçığında yazan kapasitesinin üzerinde iş yapılacak ise nasıl davranılır? A. Arka kısma dengeyi sağlamak için kilolu insanlar bindirilir. B. Kapasitenin üzerinde makineye hiçbir iş yaptırılmaz. C. Şantiye şefinden izin alınarak bu işlem yapılabilir. D. İş makinesinin lastik basınçları azaltılarak bu işlem yapılabilir. Doğru cevap B seçeneğidir. Kapasitenin üzerinde makineye hiçbir iş yaptırılmaz. Çalışma alanında iş makinesi kullanımı hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Çevre kontrol edilir, hızlıca araç kullanılır. B. El, kol hareketleri ile araç kullanılır. C. Çalışma anında el, kol ve ayaklar operatör kabini dışına çıkartılmaz, varsa emniyet kemeri takılır. D. Operatör iş kıyafetlerini kullanmak zorunda değildir. Doğru cevap C seçeneğidir. İş makinesiyle çalışmaya başlamadan önce nelere dikkat edilir? A. Üzerinde çalışılacak zeminin makinenin yüklü ağırlığını taşıyıp taşıyamayacağına dikkat edilir. B. İş makinesi çalışma alanına işi olmayan kişi ve araçların girmesi engellenir. C. İş makinesinin gösterge ve ikaz sistemleri çalışır durumda olmalıdır. D. Hepsi doğru. Doğru cevap D seçeneğidir. Hepsi doğru. İşe çıkmadan iş makinesinde aşağıdakilerden hangisi yapılır? A. Yağına, suyuna, akümülatör kutuplarına ve suyuna bakılır. B. Kepçesine bakılır. C. Yalnız dış kısmına bakılır. D. Bakmadan işe çıkılır. Doğru cevap A seçeneğidir. Yağına, suyuna, akümülatör kutuplarına ve suyuna bakılır. İş makinesi operatörü ilk hareketten önce ne yapar? A. Motor yağı ve akü kontrollerini yapar. B. İş makinesi çevresini kontrol eder, hidrolik kaçağı olup olmadığına bakar. C. Hidrolik seviye kontrollerini yapar. D. Hepsi doğru. Doğru cevap D seçeneğidir. Hepsi doğru.
Operatörün görevi hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Makinenin bakımını üstlenmez. B. Makinenin genel kontrolünü ve günlük bakımını yapar. C. Operatör makineye sadece iş yaptırır. D. Operatör yalnız aracın bakımından sorumludur. Doğru cevap B seçeneğidir. Makinenin genel kontrolünü ve günlük bakımını yapar. İş makinesi operatörü çalıştırma öncesi aşağıdaki kontrollerden hangilerini yapmalıdır? A. Ataşmanlarda gözle görülebilecek gevşeme, çatlama, kırılma gibi kontroller. B. Sıvı sızıntılarının kontrol edilmesi. C. Lastiklerin kontrol edilmesi. D. Hepsi doğru. Doğru cevap D seçeneğidir. Hepsi doğru. İş makineleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Yük kapasiteleri üzerinde yazılı olmalıdır. B. Lastik havaları on beş bardan düşük olmalıdır. C. Operatör yardımcısı bütün gece makineyi çalıştırmalıdır. D. Her gün motor yağı değiştirilmelidir. Doğru cevap A seçeneğidir. Yük kapasiteleri üzerinde yazılı olmalıdır.
Eğer buraya kadar izlediysen, benimle karşılaştın demektir. Eğitimin için gösterdiğin özeni ve ilgini takdir ediyoruz. Videomuzu faydalı bulduysan, hemen aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak bizi takip edebilir ve beğenerek daha fazla insana ulaşmasına katkıda bulunabilirsin. Böylece bu videoyu hazırlayan ekibimize de desteğini göstermiş olacaksın. Şimdiden teşekkür ediyor, sınavlarda başarılar diliyoruz.
Aşağıdakilerden hangisi iş bitimi kontrolü ve bakımı içinde yer almaz? A. Makine uygun alana park edilir. B. Motor hemen stop edilir. C. Toz ve pislikler temizlenir. D. Varsa fren hava tankları boşaltılır. Doğru cevap D seçeneğidir. Varsa fren hava tankları boşaltılır. Operatörün görevi hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Makinenin bakımını üstlenmez. B. Makinenin genel kontrolünü ve günlük bakımını yapar. C. Operatör makineye sadece iş yaptırır. D. Operatör yalnız aracın bakımından sorumludur. Doğru cevap B seçeneğidir. Makinenin genel kontrolünü ve günlük bakımını yapar.
Karayolunda çalışacak iş makinesi için alınması gereken önlemlerden biri aşağıdakilerden hangisi değildir? A. Trafik polisinin görevlendirilmesi. B. İlgili kuruluşlardan gerekli izinlerin alınması. C. Uyarı ve ikaz levhaları konulmalıdır. D. Yeterli aydınlatmanın yapılması. Doğru cevap A seçeneğidir. Trafik polisinin görevlendirilmesi. İş makinesi çalışmaya başlamadan önce aşağıdakilerden hangisi yapılmamalıdır? A. Koltuk ve ayna ayarlanmalı ve emniyet kemeri takılmalıdır. B. Çalışma alanına girip çıkmak için uygun yollar olmalı. C. Çalışma alanında tehlikeli kısımlar sınırlandırılmalı. D. Çalışma alanında ataşman yukarı kaldırılarak girilmeli. Doğru cevap D seçeneğidir. Çalışma alanında ataşman yukarı kaldırılarak girilmeli. Aşağıdakilerden hangisi saygısız ve tedbirsiz iş makinesi kullanmaya örnektir? A. Hız kurallarına uyulması. B. Uyarı ve ikaz levhalarına uyulması. C. Güvenlik ekipmanlarının kullanılması. D. Diğer çalışanların tehlikeye sokulması. Doğru cevap D seçeneğidir. Diğer çalışanların tehlikeye sokulması. Sahada iş makinesi ile çalışma yapan operatörün aşağıda verilen bilgilerden hangisini yapması doğru kabul edilir? A. Çevreyi kontrol eder, hızlıca iş makinesini kullanılır. B. El kol hareketleri yaparak iş makinesini kullanılır. C. Emniyet kemerini takar, çalışma anında el, kol ve ayakları operatör kabini dışına çıkartarak makineyi kullanır. D. Hepsi yanlıştır. Doğru cevap D seçeneğidir. Hepsi yanlıştır. Ambulansın acil durum telefonu aşağıdakilerin hangisidir? A. yüz on, B. yüz on iki C, yüz elli dört, D. yüz elli beş. Doğru cevap B seçeneğidir. yüz on iki. Kazazede konuşamıyor, öksüremiyor, refleks olarak iki eliyle boğazını tutuyorsa bunun nedeni nedir? A. Zehirlenme. B. Şok. C. Koşma. D. Soluk yoluna yabancı cisim kaçması. Doğru cevap D seçeneğidir. Soluk yoluna yabancı cisim kaçması.
Aşağıdakilerden hangisi geçici ve doğru kanama durdurma yöntemlerindendir? A. Kanayan yere tütün bastırmak. B. Kanayan yere gres yağı sürmek. C. Kanayan yere parmakla basınç yapmak. D. Hiçbir şey yapmadan hekimin önlem almasını beklemek. Doğru cevap C seçeneğidir. Kanayan yere parmakla basınç yapmak.